Merhaba arkadaşlar, Bahçe Delisi'nden herkese selamlar. Bugün sizlere domates ve biberlerde verim arttırmak için neler yapılabilir bunlardan bahsedeceğim. Domateslerimizi ve biberlerimizi bir ay önce ekmiştik. Şu an domates ve biberlerimiz çiçekte, daha meyveye tam olarak dönmediler. Şimdi gelin bunlardan yavaş yavaş bahsetmeye başlayalım. Arkadaşlar elimizde bir çapa aleti var. Gördüğünüz gibi otlar çok fazla. Şimdi kökümüz burada. Şurası kökümüz. Bizim domatesin kökü bir karış, en az bir karış ileri sağa ve bir karış sola gidiyor arkadaşlar. Yani bir karış tam şuraya tekabül ediyor. Arkadaşlar bakın şu domatesin kökünü açtım. Şurada gövdesi var. Şurada kökü var arkadaşlar. Bakın tam bir karış gösterdiğim gibi. Sizlere daha net anlaşılır olması için göstereyim. Bakın tam bir karış. Yani bizim bunu bir karış buraya çapalamamız lazım. Şimdi ben neden çapalıyorum? Bakın toprağın sertliğini göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şu topraktaki bakın parmağımı bastırıyorum. Bakın görüyor musunuz sertliği? Ne kadar sert. Bu kök burada ilerlemiyor arkadaşlar. Sert olduğu için. Bunun yumuşak olması lazım. Yani şunun gibi bakın parmağımı buraya bastırayım. Bakın görüyor musunuz? Bunun gibi olması lazım ki buradaki kılcal kökler ilerlemesini sağlasın. Buradaki hatta şurada meyveye dönmüş artık. Gösterebilirsem. Bakın meyveye dönmüş bitkimiz. Görüyorsunuz. Bunun gelişimini sağlaması için mutlaka ve mutlaka bu işlemi yapıyoruz. Şuradan şuraya doğru tam şu kısma şöylemesine boğaz dolumu yapacağız. Ki kökler hem rahatlasın hem de genişlesin. Genişlesin ki burada çiçek tutan domatesimiz meyvesini daha iri ve daha sağlıklı versin. Şuradaki otları görüyorsunuz. O otların hepsi temizlenecek. Temizlendikten sonra buraya bir gübre vereceğiz arkadaşlar. Şurada gübremiz mevcut. Yanmış büyükbaş gübresi. Siz koyun gübresi de verebilirsiniz. Bundan yaklaşık dolu dolu bir avuç bir fidanımızın dibine vereceğiz ve güzelce çapalayacağız.
Çapalamış olduğumuz domatesin son hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerekli boğaz dolum işlemini ve çapalama işlemini yaptık. Gübremizi verdik. Şimdi burada önemli unsur ne? Akşam buna mutlaka su vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Su vermezsek verilen gübre bitkimizi susuz bırakır. Yani yakar Türkçe tabiriyle. O yüzden bunu güzelce suluyoruz gece. Akşam saatlerinde sulamaya dikkat edin. Şimdi aynı işlemi bibere de yapacağım. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi biberimizi de dibini çapaladık ve gübremizi verdik. Boğaz dolumu gerçekleşti. Arkadaşlar, eğer biberinizden, domatesinizden verim alamıyorsanız bilin ki bazı yerlerde eksik yapıyorsunuzdur ya da bu benim söylediğim işlemleri yapmıyorsunuzdur. Çapalamak ve gübrelemek domates ve biberler için hayati bir durum. Öyle söyleyeyim. Yani insanlar için yemek yemek, su içmek neyse bitkiler için de, domates ve biberlerimiz için de bunlar mutlaka yapılmalı. Kökünü havalandırmamız gerekiyor. Şimdi bu domates ve biberlerin hepsini yapacağım. Son halini size göstereceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biber ve domateslerimizin gerekli çapalama ve gübreleme işlemlerini yaptık. Boğazlarını doldurduk. Bu videomda sizlere domates ve biberlerin daha fazla nasıl verim verebileceği hakkında bilgiler sundum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum.